Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kapı önü kauçuğumuzu birlikte yerleştireceğiz. Biz kışın bu büyük odamızın kombisini kapatıyoruz, kaloriferini. Buradan soğuk girmesini önlemek amacıyla da kapı önüne bu şekilde plastik yapışkanlı kapı önü kauçuğundan tercih ettik. Şimdi milimini ölçüyoruz, bakıyoruz. Evet, diğerini buraya yapsak beyazı daha iyi. Sizlerin de eğer balkon ya da böyle kullanmadığınız bir oda varsa kapatmanızda fayda var. Şimdi ölçüm olarak ayarlıyoruz. Biraz büyük yapıyorlar her kapıya uyum sağlaması için. Maket bıçağıyla fazla olan kısmını bu şekilde alıyoruz. Şimdi ölçtük ve tam oldu. Kapımızın altından artık soğuk gelemeyecek. Şu şekilde bandını kaldırıyoruz. Altı yapışkanlı. Bunlar bir sene kullanılıyor. Sonrasında ben çıkartıyorum yazları. Yumuşak olduğu için de takılma olmuyor. Şöyle sabitledik. Bu şekilde yaptık ve sabitledik arkadaşlar. Şimdi kapımızı kapayacağız ve deneyeceğiz. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.